Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tırtıl kurabiye yapacağız. Tırtıl kurabiyemiz için elimde 150 gram tereyağımı yoğurma kabıma ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 adet yumurtamızı da içerisine ilave ediyorum. Ve şöyle bir yoğuruyoruz. İçerisine 1,5 çay bardağı pudra şekerimizi ilave ediyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. İçerisine 1,5 1 çay bardağı mısır nişastamızı ilave ediyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Üzerine kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Bu ölçülere toplamda 4-4,5 su bardağı un ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu ve kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu ikiye böldük. Bir kısmını bu şekilde sade yapacağım. Bir kısmına da 1,5 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyeceğiz. Kakaolu yapacağım. Kakaomuzu ekledikten sonra kakaomuzu hamurumuza güzelce yedirelim.
Hamurumuzdan bir kakaolu yumuşak bir hamur elde ettim. Bir de sade şekilde hamurlar elde ettik. Şimdi şekil verme kısmına geçelim. Bu şekilde hamurumuzu elimizle bastırarak şekil veriyoruz.
You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old, remember that I told you I found my way back home. I could never let you go. Couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone, you got a hold of my mind. And I'll always let you know that I'm always gonna hold on. And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will remember that I told you I'll find my way back home. I can never let you go. Couldn't run away if I tried. 'Cause even when I'm all alone, you got a hold of my mind. And I'll always let you know that I'm always gonna hold on. And I told you right from the start, you just say the word and I go. No, it doesn't matter how far, 'cause your love is all that I know. Baby, you just stay where you are, and you know I won't be too long. Hold on, hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone.
Dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne Ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Kurabiyelerimizi, tırtıl kurabiyelerimizi yaptım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında alt üst ayarda yaklaşık 15 dakika pişiriyoruz.
Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Miroir, qu'a-t-on fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y'a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder.
Size tırtıllı kurabiyemin son halini göstermek istiyorum. Kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Ve size fikir amaçlı üzerine en sonda ben Hindistan cevizi koydum. Sizlere de fikir amaçlı inşallah sizler de yaparak beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sizlerden yorumlarınızı istiyorum.
조용히 잠든 방을 열어.